Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir eğitim videosuna daha sizinle beraberim. Bugünkü konumuz P D bölü D D oranı, yani piyasa değeri bölü defter değeri oranı arkadaşlar. Ee, bu oran başlıkta yazdığım gibi şirketlerin genel, e, finansal sağlıkları ile ilgili en önemli oranlardan birisi. Ee, bundan önce F K oranını anlatan bir videoda çekmiştim. Şimdi kartlarda çıkacak olması lazım. Onu da izleyip F K oranını da öğrenebilirsiniz. Şimdi P D bölü D D oranına başlayalım. Ee, öncelikle, e, altı farklı konu başlığıyla inceleyeceğiz. Öncelikle nedir, nasıl hesaplanır, neden önemli, nasıl yorumlayabiliriz, bazı birkaç tane örneğini göreceğiz. Sonra da, e, şirketlerin P D D D oranını nasıl iyileştirebileceklerini göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar P D bölü D D oranı nedir? P D bölü D D oranı bir şirketin piyasa değerinin öz sermayesinin bölünmesiyle elde edilir arkadaşlar. Ee, ve bu oran genellikle, e, şirketin borçluluk oranını ve finansal olarak nasıl desem bankaların, e, kredi verme riskini aslında bu orana bakarak hesaplarlar. Yani P D D D oranı yüksek bir şirket bankalardan daha zor kredi alır diyebiliriz. Ee, evet, P D D D oranı düşük olan bir şirket ise, e, piyasa değeri, yani hisse fiyatının olması gerekenden biraz da düşük olduğunu tahmin edebiliriz. Veya yüksekse P D D D oranı, e, şirketin değeri olması gerekenden biraz yüksek gibi düşünebiliriz. Ama tabii bir sürü değişken var böyle düşünürken. E, nasıl hesaplanır arkadaşlar? Şirketin piyasa değerinin net borçlara bölünmesiyle hesaplanır. Örneğin A B C şirketinin piyasa değeri bir milyon lira ve net borcu beş yüz bin lira ise P D bölü D D oranı ikidir arkadaşlar. Aslında, e, çok basit bir hesaplama. Toplam piyasa değerimizi şirketin net borcuna bölüyoruz. E, bir milyon lira piyasa değeri olan bir şirketin de beş yüz bin T L borcu olunca, e, böldüğümüzden iki çıkacağından dolayı P D D D oranımız iki oluyor. Neden önemli arkadaşlar? Çünkü yüksek bir P D bölü D D oranı şirketin borç yükünün arttığını ve öz kaynaklarına oranla daha fazla borçlandığını gösteriyor. Bu durumda şirketin dediğim gibi finansal riski artıyor ve, e, bizim gibi yatırımcıların da bu şirketi biraz daha dikkatli izlememiz gerektiği için yatırımcı güveni düşüyor diyebiliriz. Örneğin yani şirketler mesela, e, öz kaynakları, öz sermayeleri aynı kalırken ekstra bir sürü borcun altına girdiği zaman ve zaman geçtikçe bu borçları ödeme hızları biraz daha yavaşladığı zaman P D D D oranları yükselir. Ve çok basit düşünün aslında, bu normal bir insan için de böyle. Mesela kredi kartı borcunuz var, e, ve bunu ödeme hızınız yavaşladı. Art-, mesela artık normalde asgari ödeme tutarının iki katını öderken artık sadece asgariyi ödüyorsanız bu sizin P D D D oranınızın yükseldiği anlamına gelir. Şirketler için de aynen böyle. E, şirketlerin de borçluluk düzeyleri arttıkça P D D D oranları yükselir. Yani, e, Bankalar açısından baktığımız zaman da o şirket artık borç açısından riskli bir şirket diyebiliriz. Nasıl yorumlanır? Ee, az önce anlattığım gibi aslında P D D D oranı mesela iki ise bu yatırımcının her bir liralık öz sermaye için iki lira piyasa değeri bekliyorlar. Eğer bir şirketin P D D D oranı sıfır nokta beş ise bu yatırımcıların her bir T L için öz sermayeye karşılık sadece elli kuruş piyasa değeri bekliyorlar. Az önceki anlattığım matematik hesabının böyle hisse değeriyle, e, bir karşılaştırılması bu aslında. Şimdi birkaç tane örnek verelim. Bankacılık sektöründe de önemli bir, e, ölçüt aslında bu. Yüksek P D D D oranı bankanın riskli kredilere daha fazla maruz kaldığını gösterir. Yani örneğin mesela, e, A bankası çok fazla, çok yüksek P D D D oranı var. Bu ne demek? Bu banka arkadaşlar riskli şekilde işlemler yapıyor. Yani verdiği krediler biraz daha risk halinde. Ödemelerini almakta belki ileride bir zorluk yaşayabilir diye yorumlayabiliriz. Perakende sektöründe ise P D D D oranı düşük bir şirket finansal durumu sağlam diyebiliriz. Bu olumlu bir işaret olarak değerlendiririz yani az önce anlattığım sebepten. Ama çok fazla düşük olursa bu oran bu şirketin borç alamamasının alt-, altında belki başka bir sebep daha olabileceği için büyüme potansiyeli sınırlanır arkadaşlar. Yani ki şöyle bir şey de var. Arkadaşlar, e, günümüzdeki kapitalist dünyada borç almadan büyümek mümkün değil arkadaşlar. Birçok riske girmek durumundasınız. E, risk ne kadar artarsa kazanç da o kadar artıyor. Ama önemli olan tabii işinizin karlı olması ve satışların iyi gitmesi. E, böyle iki örnek de verdikten sonra, e, arkadaşlar şimdi son bölümümüzde bu oranı şirketler nasıl iyileştirebiliyor? Hangi kriterlerin sonunda, e, bu oran daha iyileşebilir? Ondan bahsedeceğim. Öncelikle bir anlattığım gibi bu oran aslında en çok borçlarla ilgili. E, daha borç seviyeleri düşerse, daha düşük borç seviyeleri olursa bu oran arkadaşlar daha iyiye doğru gider. Daha fazla kar, yani öz sermayemiz büyürse bu oran daha da iyiye gider. Varlık arttırımı, e, dediği yine aynı şey aslında karla. Verimlilik artışı arkadaşlar biliyorsunuz mesela şirketler sürekli satış yapar, sürekli üretim yapar. Ama bunu ne kadar verimli yaparlarsa o kadar düşük maliyet ve o kadar yüksek kar kazanırlar. Bu kar oranı arttığı zaman dediğim gibi, e, öz sermayeler büyüyeceği için P D D D oranı iyileşir. Müşteri memnuniyeti de arkadaşlar şirketin satışları için çok önemli bir kriter. Eğer müşteri memnuniyetini arttırırsanız da satışlarınız artacağı için P D D D oranınız iyileşir diyebiliriz. Ee, Evet arkadaşlar, bu oran, e, yatırım yaparken bizim çok fazla önemsediğimiz bir oran. Aynı F K oranı gibi. Ee, Umarım anlaşılır olmuştur. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Alt taraftan abone olursanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın.